Merhaba sevgili dostlarım, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Steam'de yeni yayınlanan Lost Ark'a bakacağız. Kısaca söylemek gerekirse sevgili dostlarım, oyun bayağı popüler. Twitch'te falan en fazla izlenenler sıralamasına girmiş durumda. MMORPG konusunda yeni bir deneyim istiyorsanız bu oyunu deneyebilirsiniz. Bu arada sevgili dostlarım, MMO'da şaşırtan bir olay mevcut. Normalde MMO'larda sizin de bildiğiniz gibi pay to win vardır. Yani ne kadar çok paket alımı, ne kadar çok para yatırırsanız o kadar ileriye geçersiniz oyunda. Bu oyunda pay to skip tarzı bir şey var. Yani 10 saatte yapabileceğiniz bir şeyi saatte 2-3 saat, yani sadece 2-3 saate indirebiliyorsunuz. Yani normal yine free to play, yani para yatırmadan oynayan oyuncular da oyunda sizle beraber sadece fazla emek harcayarak yarışabiliyor. O yüzden çok fazla bir fark olmuyor. Para yatıran oyuncuyla aranızda böyle dağlar kadar fark olmuyor. Emeğinizle yine onlara yetişebiliyorsunuz. Kısaca söylemem gerekirse. Normalde daha öncesinde çıkmış bir oyun. Amazon sayesinde Avrupa'ya ve Amerika'ya gelmiş bir oyun. Ben de şu an indirmeye bıraktım. Sizlerle beraber en kısa zamanda oynamaya çalışacağım. Şöyle bir problemimiz var. Türkçe dil desteği yok. Bununla ilgili yakında bir yama çıkar mı onu bilmiyorum. Çıkarsa eğer video şeklinde yine paylaşırım yama nasıl yapılır gibisinden. Starter Pack'te başlayan insanlar var. Genellikle oyundan çok memnunlar. Şu an Twitch'te dediğim gibi bayağı bir ön planda, bayağı bir rağbet içinde. 70-80 GB tarzı bir dosyası var diye biliyorum. Ben de şu an indirmeye bıraktım. Bilginiz olsun. Lost Ark geldi. Cayır cayır oynanıyor. Siz de eklemeyi unutmayın.